Evet, T F F ikinci Lig'de Kırmızı Grup'ta üçüncü hafta karşılaşmasında İskenderunspor Yeni Hatay Stadyumunda Fethiyespor'u ağırladı ve rakibini iki bir mağlup ederek ligde üçte üç giderek liderliğini sürdürdü. Birazdan röportajlarımız başlayacak. Birazdan röportajlarla karşınızdayız. Onur, zor bir maçtı ama ikinci lige üçte üçte başladınız. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ee, bu sene yeni bir takımız. Herkes daha yeni geldi. Eskilerle beraber güzel bir oluşum içerisindeyiz. Birbirimize alışma süreci yavaş yavaş tamamlanıyor ama bunu da galibiyetle taçlandırıyoruz. üçte üç yaptık. İnşallah Ekim onu da yenmek istiyoruz. Böyle devam edip şampiyon olmak istiyoruz.
Evet, İskenderunspor'un futbolcusu Enes Soy bizlerle birlikte. Enes, zor bir maçtı. İlk golü de attın. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Bu hafta zor geçeceğini biliyorduk. İyi hazırlandık. Çalışmalarımızı ona göre yaptık. Rakibi analiz ettik. Ona göre kenarlardan, kanatlardan gelmeye çalıştık. Gol bulduk. Sonra peşine bir gol yedik ama tekrardan bir gol atmasını bildik. Kazandık. üçte üç yaptık. Lideriz, devam ediyoruz. İnşallah kazanmaya devam edeceğiz. Yolun sonu şampiyonluk inşallah.
Enes, üçte üç gidiyorsunuz dediğin gibi. Takım durumu nasıl gidiyor ve ilk golü de attın. O golü attığın zaman duygu ve düşüncelerini alabilir miyim?
Ya bugün zaten içimde bir his vardı. Geçen sene de üçüncü hafta atmıştım. Ondan dolayı bu, bu hafta bir his vardı. Çok şükür ilk gol atmak bize nasip oldu. Kazandığımız için mutluyuz. Kimin attığı önemli değil. Önemli olan galibiyet. Çok şükür üçte üç yaptık. İnşallah serimiz devam eder böyle bu şekilde. Bu hafta da Trabzon'la zor bir maç oynayacağız. Oradan da puanlarla dönmek istiyoruz inşallah.
Evet, İskenderunspor'un başkanı Hakan Bolat bizlerle birlikte. Başkanım, çok önemli bir galibiyet ve üçte üç giden bir İskenderunspor. Maç hakkındaki görüşlerinizi alabilir miyim?
Valla bu maçı zor olacağını bekliyorduk. Çünkü Fethiye diri bir takım. Oynadığımız diğer rakiplere göre daha diri oynayan bir takım. dört ikilik bir yenilgileri var ama geçen hafta kendi sahalarında galip geldiler. Fethiye grubun güçlü takımlarından bir tanesi. Tabii ki zor da olsa. Gerçi maçın bütün e, pozisyon üstünlüğü bizdeydi. Ama kendi kalemize attığımız bir gol ilk yarıdaki bütün planlarımızı bozdu. Ama çok şükür iki birlik e, galibiyetle üçte üç. İnşallah daha da iyisi olur. Bu sene hedefimiz şampiyon olmak. Seyircilerimizi maçlara bekliyoruz. Gelecek hafta yine bu pazar günü burada oynayacağız ilk maçımızı. Şu anda zor bir hafta bizim için. Çarşamba bir maç yapacağız. Pazar günü bir daha maç yapacağız. Ligin en zor haftası bu hafta. İnşallah diğer maçları da kazanmak istiyoruz. Trabzon'da oynayacağız bu hafta. Onu da puan veya puanlar alıp dönmek istiyoruz. Emeği geçen bütün oyuncularıma, teknik heyete teşekkür ederim. Size de teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Teşekkürler başkanım. Görüşmek üzere.